Son, 2, 3. Red git, çek git, red git buralardan, çek git, red git. Çek git, red git buralardan, çek git. Yaşlandın red git, artık bırak bu işleri. Daltonlar alemin en kral kişileri. Bak silahın pas tuttu, hey bırak onu. Bunadın sen artık, al eline bastonu. Red git, çek git, red git buralardan, çek git, red git. Çek git, red git buralardan, çek git. Gözlerin bozuldu, ellerin tutmaz oldu. Şiştin şiştin kilo aldın, red git sana ne oldu? Rentintini belediye zehirledi. Düldül altılı ganyanda sonuncu geldi. Red git, çek git, red git buralardan, çek git, red git artık, çek git, red git buralardan, çek git. Bak bize rapçi olduk, grup kurduk, çuvala parayı gözünden vurduk. Artık bizi senden daha çok seviyorlar. Dokunmak için birbirlerini eziyorlar. Red git, çek git, red git buralardan, çek git, red git artık, çek git, red git buralardan, çek git. Red git artık, çek git, bırak bu işleri. Daltonlar bu alemin en kral kişileri. Red git artık, çek git, bırak bu işleri. Daltonlar bu alemin en kral kişileri. Red git, çek git, red git buralardan, çek git. Ya çek git, ay git yeter be red git, bir git ya. Hey.